Devam ederiz. Arkadaşlar artık yani artık globallik, evet. Evet. Artık inşallah beğenmişlerdir. <laughs> İnşallah beğenmişlerdir ya umarım beğenmişlerdir de diyemiyorum. Çünkü tamamen trollüne yapılmış bir şey. Yani bu arada sizi tebrik etmek lazım bu başarı için. Çünkü tekrardan söylüyorum. Yıllar yıllar önce ta ben ilk böyle yayın mayın açmaya etmeye başladığım dönemlerde tamamen dalgasına, tamamen dalgasına evde gecenin bir yarısı, yalan olmasın sabah 4-5 gibi tamamen dalgasına sözünü yazıp beatini bulup çektiğim bir videoyu 1.1 milyon yapan insanlara sesleniyorum. Öncelikle size yazıklar olsun. <laughs> Öncelikle her birinize bir yazıklar olsun. Bu bitti, şimdi sıra buna geldi gibi. Çünkü her Allah'ın günü bu da 10.000 10.000 artmaya başladı. Gerginlik had safhada. Çok teşekkürler. Gerçekten. Hakikaten inanılmaz. Hadi bakalım efendim.
Geldiniz.
Geldiniz.
Bugün ne yapıyoruz?
Bugün mü?
Bugün.
Bugün.
<laughs> Ya çok tatlılar.
Devam et. Çok komiksin.
Hı?
Çok komiksin. Biliyorsun.
Biliyorlar zaten ya. Allah Allah. Niye karıştırıyorsun?
Evet arkadaşlar, bugün YouTuber'lerin şarkısına tepki veriyoruz.
YouTuber. <laughs>
Pqueen biliyoruz.
Yeah.
Aga YouTuber olduk. YouTuber olduk, görüyor musunuz? YouTuber oldum. Artık ben yayın açamam. Ben artık YouTuber'ım. Yeni şarkı çıkaracağım. <laughs> Ya yemin ediyorum çok istiyorum aslında 2020 bitmeden bir rezillik daha paylaşmayı. Ama yazamıyorum. Yok, kalemime kran girdi. Kalemimde kramplar. Kalemimde kramplar. İçimde hep Trumplar. Seçimi kim kazanır Amerika'ya da? Seçimi kim kazanır? Seçimi kim kazanır? Doğrular ya da yılanlar. Allah'ım yok, hala çok iyiyim. Hala çok iyiyim. Hala çok iyiyim. Aşırı iyiyim hala. <laughs> Çok iyiyim. <laughs>
Porçay.
Porçay biliyoruz ve Orkunduk biliyorsunuz.
Yeah.
Bunlar troll şarkılar galiba.
Orkun ben bilmiyorum.
O yüzden beraber yani tepki vermemiz
Allah'a şükür.
İzleyelim.
Bakın arkadaşlar bakın. İnsanlar biliyorlar troll olduğunu. Peki yani Türkçe konuşan, Türkçe anlayan, Türkiye'de yaşayan insanlar nasıl oluyor da benim yaptığım şarkının troll olduğunu anlamayan insanlar var? Sene 2020. Saat 22.01 27.11.2020 tarihindeyiz ya.
İstiyoruz ve tabii ki siz de böyle bir şey de istiyorsunuz. İstiyor.
Kesin bunu siz yaptırdınız zorla insanlara.
İstiyorlar mı? İstiyorlar mı?
%100.
Yani.
Ah neyse. Ama lütfen abone ol, videoyu paylaş, Instagram takip edebilirsiniz. Yorum yazabilirsiniz. İkinci
Hemen hiç yani beğenirsiniz beğenmezsiniz benim için hiç fark etmez. Hemen abone olalım. Hemen like'ımızı atalım. Şöyle vereyim efendim. Şöyle linkinizi atlıyorum şu an. <laughs> Hadi bakalım.
Kanalımıza da abone olabilirsiniz.
Ne zaman bizimki? Dakika kaç?
Ve fazla uzatmadan videoya girelim.
Aa, ilk bizimki.
Let's go.
Y
What?
2018 2018 yani. Den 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 den.
<laughs> What?
<laughs> Yani
201
2018 yani biliyoruz ya.
Şarkı
Hocam siz biliyorsunuz ama ben şimdi anlamayan <laughs> arkadaşlar olur diye bir daha söylüyorum. Şimdi anlamayan olur, etmeyen olur, sayı saymayı bilmeyenler vardır. Ben bir daha söylüyorum ki hani bilinsin. <laughs> Maksat bilinsin.
yaptım bitin üstüne. <laughs>
Şarkı yaptım bütün.
I made a song on the beat.
Oha, İngilizcesi var.
Wow.
Masa üstüne sandık
Türkçeden İngilizceye mi çevrilmiş? Vay anam vay. Vay anam vay. Oto çeviri değil mi? I made a song on the beat. <laughs> Evet, hadi bakalım başlıyoruz.
ya.
Who would have thought?
He? He?
Masa üstüne sandık.
Yaptım beat'in üstüne, kazan dibine gider yemeğin üstüne. Hava çok güzel bugün, gezmeye mi gitsem? Var evde benim benekli şemsiyem, benim saçlarım kahverengi. Herkes olamaz birbirinin dengi. Oynuyorum her gün CSGO. Mahmut Tuncer der bu nedir lo?
Hey!
Hadi bakalım. Allah'ım ne güzel coşmuş. Abla utanmıyor musun peki? Niye utanayım oğlum? Utansam ben bu şarkıyı yayınlar mıydım? Oğlum hoş geldin.
Herkes olamaz birbirinin dengi. Oynuyorum her gün CSGO.
Bak bak geliyor.
Mahmut Tuncer der bu nedir lo?
Hey.
Okay.
Okay, like 1, 2, 3, something.
Okay. Okay.
2, 3, 4. En sevdiğim kahraman Marvel'dan Thor.
Ay!
Yeah, aha, let's
Hey!
Yo.
go.
<laughs>
En sevdiğim kahraman Marvel'dan Thor.
Oha bay, oha sağdaki çok
Yeah, aha, let's go.
Go away.
En iyi ben oynayacağım. En iyi yayını ben yapacağım. Şarkımla her yeri dağıtacağım. Cringe diyenlerin kafasına sıkacağım. En iyi ben oynayacağım. En iyi yayını ben yapacağım.
beğenmişler.
Şarkımla her yeri dağıtacağım.
Wait, sorry.
Cringe diyen
I find people that can do their eyes like that weird. I'm sorry. Like I have friends that can do their eyes like that too. It's weird.
Yeah.
You guys are weird, man.
Nasıl yapan ha?
Oh, Milana can also.
Aa.
Çok tuhafsınız ya.
<laughs> Çok tuhafsın. O kadar iyi değil. Çok tuhafsınız ya. <laughs> Teşekkürler. Teşekkürler, sağ olun teveccühünüz. Öyle olmaya çalışıyorum. Öyle kalmaya çalışıyorum. <laughs> Çok teşekkür. Ama aşırı tatlılar ya. Aşırı tatlılar gerçekten. Özge hoş geldin bu arada. Aşırı tatlılar. Vallahi o coştukları yerlere ben ayrı coştum.
Weird, man.
Oh, Milana can also.
Çok tuhafsınız ya.
Okay, so I think this is the chorus.
yayını ben yapacağım. Şarkımı
Yeah.
Koro?
her yere dağıtacağım. Cringe diyenlerin kafasını sıkacağım. Aha.
Hey!
Yeah,
What's
<laughs>
sıkacağım.
this? What's this?
It's the serious face for me, man.
Eyvallah.
Oynayacağım. Dağıtacağım. Evet, bunların hepsini yapacağım. Nasıl olmuş ama nakarat?
Ama bayağı beğendiler.
Çocukken yer bile lokat.
Hiç beklemiyordum.
Dolar olmuş ulan 6.45. Yahu
Whoa, şimdi
Whoa! Fast forward to today, man.
wow.
Abi insanlar bile şaşırmış doların o zaman 6.45 olup şimdiki haline. Ki bence o zaman için de çok çok yüksek bir fiyattı. O yüzden ben gene şoklar içerisinde yazmıştım. <laughs>
abonelikleri ne edeceğiz? Twitch Prime'ı duydunuz mu? Şarkı yaptım, havalı oldu. Bunu görünce Gofret'in gözleri doldu.
Evet, Türkiye'de yaşıyorlar.
Palavra anlat, bundan bana ne?
Belli ki öyle yani. Ya da Türkçe konuşuyorlar seviyor.
Yok onun başka şarkıydı. Anladım he. Dışarısı sıcak 45 derece. Anne erimeyeceğim ya bugün
Abarttın.
Abart. <laughs>
görünce. Düğün günü gelince oynar gelin görümce.
Sölünce.
Haydi bakalım.
Hey!
Allah'ım. Allah'ım çok iyi geldi. Enes şu an yüksek ihtimalle mutluluktan evde ters takla falan <laughs> atıyordur, biliyor musunuz? Ciddiyim. Kıbrıs'talar. Kıbrıs'talar. Ay çok teşekkür ederim. Vallahi çok tatlılarmış. Çok tatlılarmış. Aşırı böyle şeyler yani. Çok doğallar. <laughs> Vallahi bayağı tatlılarmış. Aa, çökelim. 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 Geri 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 ver kız sekerek. Boğazına dursun ham çökerek. Çökem. Çök Esma çök. Çök Esma çök. Şimdi kavga etmemek adına ben burayı bir üstü görürsem çok güzel olur. <laughs> Öpüyorum sizi. Tehdit yok asla. Kendi rızanızla gidin. Kendi rızanızla gidin. Ben sizi zorlamış gibi şey yapmak istemiyorum. Olmayayım şimdi.
Günü gelince oynar gelin görümce. Hadi bakayım en iyi ben oynayacağım.
En iyi yayını ben yapacağım.
Şarkımla her yeri dağıtacağım.
Cringe diyenlerin kafasını sıkacağım. Allah
Ben
oğlum ben Allah aşkına sadece Kütahya'ya yakınsa getirelim. Muazzam ya. <laughs> Gerçekten muazzam.
Diyenlerin kafasını sıkacağım. En iyi ben oynayacağım. En iyi yayını ben yapacağım. Şarkımla her yeri dağıtacağım.
Ay.
Cringe diyenlerin kafasını sıkacağım. Aha. Aha. Yeah.
Kafanıza sıkacağım.
I'm sure the cat is like, what the fuck?
What?
Ablacığım ne yapıyoruz ya?
Öyle mi dedin lan? Kardeşin nerede? Evine girmiş. <laughs> Girmiş. Kesinlikle öyle diyordur bu arada. <laughs> Öyle bir kedi, evet.
Yapacağım ben tek, siz hepiniz.
Okay,
Ayağım şiş kaldı oradan.
Tek, siz hepiniz. Pqueen. Pqueen.
Dön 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 dön.
Okay, Ankara Spor.
R R A I.
İzmir. Bu arada Kütahya Ege bölgesindedir.
İşte herkese öğrettik Kütahya'nın Ege'de olduğunu herkese öğrettik. Herkese. Bu dakikadan sonra öğrenmeyen insan kalmadı, kalmadı. Herkese öğrettik. Bitti. Bitti.
Yeah, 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 yeah. Twitch.
TV.
Aha. Bayburt. Wakanda forever.
Okay. She used an African Wakanda forever.
Forever.
Bayburt.
Ne kadar...
Wakanda forever.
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 Forever. <laughs>
De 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 de.
Evet, gerçekten pqueen çok komikti. Şu an Porçay'a
Ya!
Mal.
geçiyoruz. Mal.
Mal.
<clears throat> Mal.
Aa şey değil mi? Mal. Bu linke çökmeyen de ne bileyim. Ne bileyim. Türkçe yazsam onlar çünkü Türkçe biliyorlar. Kesinlikle biliyorlar. Güzel. Güzel kahkahalarınız için teşekkür ederim. Sevgiler. <laughs> Çömekten bu. Şöyle bir atalım şunu.
Merhaba JT Squad.
Nice, nice desu. Nice desu.